Nasıl bir soğuk ya. Yani Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır sözünün tam olarak ilklerime işlediği bir gün. Kapıdan baktırdı, kazma küreği yaktırdı. Bir yol verin şu ambulansa ya. Şurada videoya giriş yapıyorum. O kilit trafikte nasıl gidecek? Hoppa. Şimdi oh evet selam. Ben nereden gitsem ya? Şu kaosa hiç girmek istemiyorum. Evet, Beyoğlu Kaymakamlığı'ndan, Beyoğlu Tapu'dan işlerimizi hallettik. Çıkıyoruz. Allah kimseyi devlet dairelerine düşürmesin. Gerçi şimdi haksızlık da etmeyeyim. Hepsi böyle değil. Beyoğlu Tapu'da özel bir şey var. Durum var yani. Neyse. Şimdi şurada buraya böyle güzel bir otopark yapmışlar. Açık otopark. HGS ile giriliyor. Aynı AKM'de olduğu gibi. Ama şöyle bir sorun var ki HGS okumuyor. Şu motor gibi ben de çıkacağım. Ben de buraya geldim. Buradan belki çıkarım diye. Bak oraya şey yapmışlar. Acaba bunun için mi? Tekerlekli sandalye için de olabilir ama. Yani ben girerken bekledim okusun diye. Okumadı. Aynaları sığdıracak mıyız? Nereden gitsem ya? Başka da yok ki doğru düzgün. Şuradan gideyim. Bekledim, okumadı. O yüzden arabanın girmesini bekledim. Ben de çıktım. Duvarın içinden geçmeyeyim. Bakalım. Çevirmede çok göz göze geldik.
Ehliyet.
Bazen kimlik soruyorlar da o yüzden.
Ha. İşlettiyseniz problem yok. Kimliği de verebilirim.
İşlettim.
Şöyle vereyim, iyi günler.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler size.
Normalde yaya geçidi yokken yol vermem ama zaten dur kalk dur kalk gidiyoruz. Adam geçsin yani. Ne alacak? Evet, şimdi leş trafik saat 5'e geliyor. 5'e mi geliyor? Yok, 4'ü 5 geçiyormuş.
Şimdi senin ben korktum ya. İrkildim. İşin gücün içerisinde böyle sağa sola koştururken motosikletle koşturmak gerçekten müthiş rahatlatan, müthiş imkan sağlayan, kolaylık sağlayan bir şey. Arabayla gitsem trafiği ayrı dert. Toplu taşımayla gitsem onun da aktarması, oraya in buraya bin, o ayrı bir dert. Motosiklet bu bakımdan da hayat kurtarıcı oluyor. Tabii yağmur yağmıyorsa. Yağmur yağdığında öyle leş gibi ıslanmış bir şekilde gitmek olmuyor. Onunla ilgili de aslında tedbir alsan, yağmurluk mağmurluk istesen yine yaparsın. Şurası durak mı? Durak. Yol verdi. Alıyor sandım. Önünde araba mı var? Aa, tamamdır. Ya yapı kredi bir sal beni de yapı kredi ya. Ben 292 bin lira kredi istemiyorum şu anda. Hayır, istemiyorum. Kapan. Şuradan kapatabiliyor muyum? Kapatabiliyorum. Lazım değil, istemiyorum. Para lazım ama borç lazım değil. Şimdi buradan köprü tünel bağlantıları, şunlar bunlar. Buralar yoğun ama bir süre sonra açılacak diye ümit ediyorum. Çok rüzgar esiyor ya. Galiba karşı şeride radar kurmuşlar. O zaman biraz sakin gidelim. Zaten burada bir yoğunluk da var. Hayda. Sağa girer gibi yapıp girmiyorsun. Polo polo polo.
Geçenlerde EDS'den emniyet şeridi cezası yediğimi videolaştırmıştım. Tem'de Bağcılar bölgesinde bir yer var. O videoda şundan bahsetmiştim. Evet, kurallar belli. Benim buradan gitmem yasaktı. Bunu tespit etti ve cezayı gönderdi. Normalde bir tolerans gösteriliyor. Hem polis memurları tarafından gösteriliyor. Ön plakaya çevrili olduğu için kameralarda sistemde tespit etmiyor zaten. Ama bazı yerlerde kameralar arka plakaya doğru. Giriyor musun, girmiyor musun? Değişik değişik haller. Ve orada şundan bahsetmiştim. Yani aslında bu gösterilen toleransın fiili bir uygulama haline geldiği. O yüzden de böyle bir uygulama varken ceza kesilmesinin çok da yani temel hukuki değerler bağlamında çok da hakkaniyetli olmadığından bahsetmiştim ve bunlara dayanarak bir itiraz dilekçesi yazmayı düşünmüştüm ama yani çok bir umudum da olmadığı için ona zaman ayıramamıştım. Sonra gelen yorumlarda bazı arkadaşlar dediler ki aynı böyle ceza yiyen biri itiraz etti ve cezası iptal edildi. Hem motovlogçu dayı ismiyle video çeken biri var. O da yorum yazdı. O da bahsetmiş bundan çokça. Hem de başka bir arkadaş bana böyle gruplarda dolaşan o karar görüntüsünü e-posta olarak gönderdi. Baktım gerçekten de tamamen aynı benim yediğim ceza gibi emniyet şeridinde EDS'ye kalıyor. İstanbul trafiğinin durumu gerekçe gösterilerek ceza iptal edilmiş. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Sulh ceza hakimlikleri bakıyor trafik cezalarına. Ya Allah'ım. Onlar trafik cezaları, işte para cezaları, kabahat cezaları falan bunlara bakıyorlar. Şimdi trafik cezaları ile ilgili en büyük sorun şu. Normal bir mahkeme işleyişi gibi, bir dava dosyası gibi duruşma açılıp bilmem ne yapıp işte dava açılır, bir duruşma günü verilir, deliller sunulur. Böyle bir şey olmuyor. Dosya üzerinden siz işte itiraz dilekçesini yazıyorsunuz. Varsa buna karşı bir deliliniz ekliyorsunuz.
Sonra o itiraz dilekçeniz kararına itiraz ettiğiniz kuruma tebliğ ediliyor. Onlar da buna savunma yapıyor. Diyor ki ceza hukuka uygundur. Çünkü şöyle şöyle böyle böyle. Buradaki sorun şu, hakimlerin biraz şeyine kalmış bir durum var. İnisiyatifine kalmış bir durum var. Yeknesak bir uygulama yok. Yani aynı konu sizin dosyanız Anadolu Adliyesi'ndeki sulh cezaya gidiyorsa iptal edilebiliyorken, örneğin Çağlayan'daki bir sulh cezaya gidiyorsa, oranın görev alanına giriyorsa, oradaki hakime düşerse iptal edilmeyebiliyor. Böyle büyük bir sorun var. Bazen düşüyor, evet, cezalar iptal ediliyor, şunlar bunlar oluyor ama bazen çok ayan beyan yanlış olduğu belli olan cezalar da iptal edilmeyebiliyor. Şimdi her dosyada, her bir mahkeme dosyasında, dava dosyasında yanlış karar verilebilme ihtimali olabiliyor. Sonuçta bir insan şeyi var. Bir insan işleyişi var. Hatalar olabilir. Ama nedir? Bununla ilgili de belli usuller var. Bir itiraz sürecine girebiliyorsunuz o karara karşı. Tekrar incelensin diyorsunuz vesaire. Bunlar da ciddi oranda çalışan şeyler. Açıkça bir hukuka aykırılık varsa kararda iptal edilebiliyor. Bu karar bozulabiliyor. Ama bu trafik cezaları ile ilgili sulh ceza hakimliklerinin kararlarında hem bu yeknesaklık olmama durumu var, hem de itiraz süreci çok formalite. Zaten bazı mahkemelerde, bazı hakimliklerde dosyanın kendisi bile formalite çerçevesinde bakılıyorken şöyle bir sorun da var. Cezayı kesen kuruma, emniyete kestiği cezanın sebebini ispatlama külfeti yüklemiyorlar. Resmen şöyle bir şey var. Polis dediyse doğrudur. Polis yazdıysa doğrudur. Polis bir tane tutanak sunuyorlar dosyaya. Diyorum ki bu böyle değil. Böyle olmadı. Bir önemi olmuyor. Orada bir tutanak tutulduğu için ve bunu devlet görevlisi, devlet memuru tuttuğu için peşin bir kabul oluyor. Örneğin bizzat yakın arkadaşıma emniyet şeridine girdi cezası gönderdiler arabayla. Ama girmemişti. Sıfır delil, sıfır fotoğraf. Oradaki hakim bunu iptal etmeye değer görmedi. Böyle bir sorun var. Şimdi gelelim bu emniyet şeridi EDS'den gelen cezanın iptal edilme kararına. Evet, bu karar güzel bir karar. Umut veren bir karar. Denemeye değer olan bir karar. Onu görseydim zaman ayırıp ben de itiraz ederdim. Ama sorun şu, o konuda beni şüpheye düşüren ve çok da sevinmeyin dememe yol açan, Bu tarz böyle çok ciddi sonuca yol açabilecek, hani böyle vay be karara bak denilen kararlarda genelde Adalet Bakanlığı bu karara karşı olağanüstü itiraz yoluyla dosyayı Yargıtay'a gönderiyor. Yani birçok Yargıtay'ın trafik cezasının iptali kararını bozduğu karar var. Burada da şimdi çok böyle yani gerekçeler biraz hafif kalıyor bence kararın gerekçeleri. Oradan bir hani böyle bir yol açılmasın. Çünkü malum ülkemizde her şey de sadece hukuki temelden işlemiyor. Bakın böyle bu karar iptal edilirse bu işte böyle bir içtihat olur, bir şey olur. Tamam biz tolerans gösterelim ama bunun da yolunu açmayalım yasallaşmasının gibi bir niyet ve tavır olursa o karar Yargıtay'dan dönebilir. Öyle bir sorun, risk var. Ama tabii ki itiraz etmeye değer. Masrafsız bir şey. Kendiniz yaparsanız. Evet. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geçeriz biz oradan hadi. Abi ileri geri yapıyor. Oradan çıkmaya mı çalışıyormuş o ya? Yoksa girmeye çalıştı da giremedi de vaz mı geçti? Ha, oraya girecek. Arkadaş be.